Merhabalar, ben Ahmet Gürkan Alan. Bugün size Xreal firmasının çıkarttığı Air 2 Pro adlı ürünü tanıtacağım. Arkadaşlar bu ürünü 5 Ocak 2024 tarihinde aldım fakat iş yoğunluğundan dolayı türlü size tanıtım videosu çekemedim. Arkadaşlar bu gözlük ne işe yarar? Bu gözlük arttırılmış gerçeklik dediğimiz, yani gerçek dünya ile dijital dünyayı birbirine entegre etmeye çalışan cihaz. Arkadaşlar bu cihazı ne olarak kullanabiliriz? Bu cihaz taşınabilir bir monitör. Ne demek istiyorum yani bununla? Bununla USB-C sayesinde, yani Type-C dediğimiz kablo sayesinde video çıkışı olan cihazlara bağlayıp bununla birlikte çok keyifli vakitler geçirebilirsiniz. Kutunun içerisinde neler çıkıyor? Şöyle bir bakalım kısaca. Evet, kargomuz geldi. Şöyle hızlıca bir açalım. Evet, kutu bu şekilde. Etrafını şekilde çeviriyorum. Bu da Xreal Beam'in kutusu. Yani Android cihazın kutusu. Evet. Şimdi önce Beam'i açalım. Şöyle. İçerisinden bir tane Type-C yani USB kablo çıktı. Evet, bu da Xreal Beam yani Android cihaz. Gene kitapçıklar hemen şöyle kenara koyuyoruz. Evet, tuş hissiyatı gerçekten güzel. Tok geliyor yani böyle dandik bir mal gibi gelmiyor. Şurada iki tane giriş var gördüğünüz gibi. Burada da power tuşu var. Buradan kapatıp cihazı açabiliyoruz. Üstteki tuşlar dokunmatik değil. Direkt tuşlu yani. Evet, sıra geldi babayı açmaya. Hadi bakalım. Şöyle bir aslında. Hadi şeyden mi yırtsam ya, dur. Maket bıçağıyla keseyim. Biraz kıllık yapayım. Evet. Üf, kutu var ya, harika gözüküyor arkadaşlar yani. Adamlar kutuyu hakikaten yapmış. Çok güzel olmuş. Evet, gözlüğümüz piyasaya çıktı. Kılıfına bakıyoruz. İçinde bir süet bir doku var. Yumuşak, gayet güzel. Güzel bir kutusu var. Evet, jelatin şöyle asıldık geldi. Evet, gözlüğümüz bu arkadaşlar. Gözlüğümüz bu şekilde. Bayağı bu hafif yani. Batarya da üstünde olmadığı için hafif bir gözlük. Bakın şuralardan hoparlörler var. Alt kısımlarda. Buralar hoparlör kısımları. Bayağı sağlam böyle esneklik. Şu jelatinleri de bir sökelim.
Evet. Cihazımız bu. Gayet sağlam görünüyor. Ağırlığı da dediğim gibi çok hafif, yani böyle içerisinde ekran var, ağır olacak gibi düşünüyorsun ama biz VR'ci olduğumuz için VR cihazlar hep ağır. Gayet hafif, çok hafif. Evet, buradaki de burun silikonu yedek olarak. Eğer burnunuza büyüklü küçüklü bunlar. Eğer uygun değilse bunlardan birini kullanabilirsiniz. Kendinize uygun olan kullanabiliyorsunuz sonuçta. Evet. Bu da eğer numaralı bir gözlük kullanıyorsanız bunu kendi optikçinize kendinize göre düzenletebilirsiniz. Evet, sağlam. Ya gayet sağlam abi. Yani elime aldığım zaman böyle bir şey yok. Boş bir hissiyat yok. Evet, şu kablonun giriş kısmı. Diğer ucunda video kaynağına takmış oluyoruz. Burada da ışık sensörü var. Gözünüze taktığınız anda ekran geliyor. Şu kısımlarda az önce dediğim gibi hoparlörler var. Evet. Abi şöyle bakıyorum. Bak, kapatıp açıyorum. Yani böyle bir dandik mal hissiyatı yok kesinlikle yani. Gayet sağlam. Eline falan sallıyorum. Çok iyi. Bu şekilde kılıfına koyabiliyoruz. Kılıfı da sağlam dediğim gibi. Bu şekilde koyuyoruz. Bak şöyle kapağını kapatayım, bir sallayalım şöyle. Ya sallanıyor ama kutu zaten sağlam yani. Kabloyu da kutunun içerisine bu şekilde koyabiliyorsunuz. Sallamasını tabi bu şekilde daha çok enliyorsunuz. Bence gayet güzel bir kutu. Öncelikle kutuyu açtığımız zaman içerisinde bir tane bu şekilde bir kapağımız çıkıyor. Bu nedir? Tam siyah, tam zifiri karanlık olsun istiyorsanız bu aparatı bu şekilde takıyorsunuz. Ben hiç kullandım mı? Hayır, kullanmadım. Pek de ihtiyacım olmadı buna. Arkadaşlar bu cihaz şöyle taktığım zaman, yani yolda yürürken ben bunu taksam böyle abes kaçmaz. Evet, biraz büyük duruyor, kalın duruyor ama işte diğer bizim arkamda görmüş olduğunuz baba cihazlar var. Meta Quest ve Pico gibi cihazlar taktığın zaman tabii dışarıda yürünmez. Bunlar fantezi de taktığın zaman dışarıda gittiğin zaman ulan bu adam ne takmış, ne yapmış diye millet garip garip bakar ama bunu taktığınız zaman öyle bir tepkiyle ben karşılaşmadım. Tabii bunu da takıp da yürümezsin abi. Taşınabilir monitör. Nerede kullanmak istiyorsan oturursun. Orada bu cihazı kullanırsın. Bu cihazın öne çıkan Özelliklerden birisi de görüntü kalitesi. Arkadaşlar 1920'ye 1080 piksel bir çözünürlüğe sahip. Yani bu da gayet güzel. Yani bu gözlüğü taktığın zaman saydam bir ekran var arkanda. Bunu birazdan siyahlaştıracağım, göstereceğim. Ne kadar net verebilir ki diyorsunuz. Ben bütün VR gözlükleri denemiş bir kardeşiniz olarak bu kadar net bir görüntü gerçekten beklemiyordum. Görüntü çok net. Yani böyle hakikaten televizyonda izliyormuşsunuz gibi bir izlenim yaratıyor. Çok güzel. Sesi de mükemmel. Yani şuralardan bunu ses iletimini yapıyor. Ses gerçekten çok mükemmel geliyor. Bunu gözünüze taktığınız zaman karşınıza kocaman bir ekran açılıyor. Ve bizim VR gözlükler gibi ağır değil ya. Onun için rahatsız etmiyor. Yani çok rahat kullanabiliyorsunuz, dalabiliyorsunuz. Bunu çok önerebilirim yani. Özellikle diyorum ki bakın Steamdeck gibi taşınabilir, Nintendo Switch gibi taşınabilir bir konsolunuz varsa arkadaşlar bu gözlük gerçekten mükemmel. Yani oyun hastasıysanız bunu Steamdeck ve Nintendo Switch gibi taşınabilir konsollarda oynamak için kesinlikle alınabilir. Çok büyük zevk alıyorsunuz. Harika bir şey oluyor. Zaten Steam Deck'çiler bilirler yani. Daha çok biz bu cihazları ya rahat taşınsın, işte yattığımız yerde oynayalım, tatile gittiğimizde yanımıza götürelim gibi sebeplerden dolayı aslında bu cihazlar kullanılıyor. Gayet de performanslı cihazlar. Şimdi bu gözlüğü taktığınız zaman da zevk gerçekten katlanıyor. Özellikle kulakta ihtiyaç duymuyorsunuz. Gözlüğü kafanıza taktığınız zaman ses o kadar güzel geliyor ki oyun içine o kadar güzel dalıyorsunuz ki mükemmel. Görüntü de net zaten. Takılma yok, donma yok, kare atlama yok. Çok güzel, tavsiye ederim. Bunu deneyimlemelisiniz yani. Evet arkadaşlar, şimdi iOS ve Android cihazlarına uyumu konusuna gelelim. Arkadaşlar direkt içerisindeki çıkan kabloyu şuraya taktığım zaman diğer kablonun ucunu bir iPhone, yeni nesil bir iPhone tabi Type-C giriş. iPhone cihaza taktığınız zaman otomatik direkt bağlanıyor. Ekstra herhangi bir şeye gerek yok. Fakat Android tarafına geldiğimiz zaman henüz beta aşamasında olan bir programı var. Maalesef birçok telefonu desteklemiyor. Yeni model Samsung'ları destekliyor. Yeni çıkmış olan yeni model, yani şu bir sene içerisinde çıkmış telefonları destekliyor. Ancak ondan önceki nesilde Android'leri desteklemiyor. Bunu nasıl çözüyoruz? Beam adlı bir cihazımız var. Bununla çözüyoruz. Bu cihaz nedir? Bu cihaz aslında bir Android telefonun küçük hali. Bunun yeni versiyonu var. Onunla ekran falan koymuşlar. Bildiğiniz telefon gibi yapmışlar. Bu bir önceki modeli. Beam Pro modeli bu. Bu cihazın ise artısı nedir? Şu şekilde kullanırken gözlük kısmına, yani iki tane Type-C giriş var. Gözlük kısmına bunu takıyoruz. Diğer tarafı da cihaza takıyoruz. Nereye? iPhone'a, bilgisayara, yani Type-C görüntü çıkışı olan her yere takıp buradan görüntü aktarabiliyoruz. Peki bu cihazı almalı mıyız? Cihazı gözümüze taktık. Yani cihaz gözümüzdeyken ben görüntüyü karşıma sabitledim. Şimdi karşınızda sabit bir ekran olduğunu düşünün. Siz kafanızı nereye çevirirseniz o da sizinle beraber geliyor. Yani telefonun ekranı var. Siz kafanızı sağa çeviriyorsunuz sağa, sola çeviriyorsunuz sola geliyor. Bu cihaz da ne işe yarıyor? Sabitliyor. Diyorsunuz ki ben bu görüntüyü karşıma sabitledim. Kafamı sola çevirirsem görüntünün yarısı gözüküyor. Yani görüntüden çıkıyoruz. Yani etrafıma bakıyorum.
Önünde ekran yok. Bu cihaz ekrana sabitlemeye yarıyor. Bu işe yarıyor yani. Çok işlevsel bir cihaz. Yani sırf bunun için alınır mı derseniz yani tercih meselesi, alınabilir. Ekstra aynı zamanda powerbank olarak da kullanılıyor. Ve içerisindeki bulunan yazılım sayesinde de menüler arasında geçiş sağlanıyor. İşte Netflix var, Amazon var. Android olduğu için kendiniz istediğiniz uygulamayı buna yükleyebiliyorsunuz. Çok işlevsel mi Android kısmına derseniz çok işlevsel değil maalesef. Şimdi bu gözlük alınır mı? Neden alınır? Gerçekten oyun meraklısıysanız alın arkadaşlar. Film, video, işte uzun uzun yolculuklar yapıyorsanız, işte uçaktaysanız, sürekli uçak yolculuğu yapıyorsanız, bilhassa otobüs yolculuğu yapıyorsanız bu cihaz sizin için biçilmiş kaftandır yani. Alırsınız, çok net bir şekilde videolarınızı, içeriklerinizi izlersiniz. Oyun oynamak istiyorsanız oyununuzu oynarsınız. Şuralarda bulunan hoparlörden ses çıkıyor. Bundan rahatsız oluyorsanız kulaklık da bağlanabiliyor bu cihaza. Kulaklıkta ekstra kulaklık takarak gerçekten çok güzel bir deneyim yaşayabilirsiniz. Ancak şimdi diğer incelemelere de baktım, kontrol ettim. En büyük negatif yönlerinden biri arkadaşlar, eğer Windows'a bağladıysak biz bu cihazı, ki bağlıyorum, çok da güzel kullandım. Sol altta bizim başlat çubuğumuz olur, yani standarttır. Windows 11 ile ortaya alın ama Windows 10'dan alıştığımız sol tarafta başlat çubuğu olur. Başlat çubuğunun olduğu noktalar özellikle yok arkadaşlar. Yani piksel piksel görünüyor. Orayı netleyebilmek için gözümüzü alıp şu şekilde bastırıyoruz. Ancak o zaman netleyebiliyoruz. Başka türlü netlenmiyor. Sol alt köşe maalesef iptal. Ondan sonra eksi yönlerinden biri Windows için bir beta uygulaması mevcut. Şimdi normalde ben bunu kendi bilgisayarımda çok rahat kullanabiliyorum. Kullanırken hiçbir zorluk da çekmiyorum. Takıyorum Type-C'ye, hop görüntü geliyor. Bu ne için? Görüntü yenileme, yani bu ekstra monitörü bilgisayara bağladığım için. Şimdi bu gözlüğün sloganında, yani açıklamasında şu da var. Diyor ki sanal masaüstleri kullanabilirsiniz diyor. Güzel. Mac kısmında problem yok. Sanal masaüstü olarak kullanabiliyorsunuz. Yani gözlüğü taktığınız anda 3 tane monitör oluyor. Kafanızı nereye çevirirseniz sağ tarafta bir videonuz varsa diğer sol tarafta ise başka bir içerik ekleyebilirsiniz. Üst altlı şekilde aynı. Normal hayatta monitörleri nasıl yerleştiriyorsanız bu gözlüğün içerisine de monitörleri o şekilde yerleştirebiliyorsunuz. Şimdi Mac tarafında bu çok güzel çalışıyor. Bu problem yok. Ama Windows tarafına geldiğim zaman müthiş zorluyor. Yani güçlü bir ekran kartınız olması lazım. Çünkü sanal masaüstüleri oluşturuyor ve bu da gözden yansıtırken makine uçuyor yani. Makine çok zorlanıyor. Bu kadar zor olmaması lazım bununla alakalı. Sanal masaüstü olayında da gerçekten güzel oluyor. Yani tatile gittiniz, bir yerde oturuyorsunuz. Tatilde bunu gözünüze taktınız, hop karşınızda 3 tane büyük monitör. Yani normalde ben tatile giderken küçük bilgisayarımı yanımda götürürüm. Açarım. Küçük ekranda böyle kafamı ekranı yakınlaştırarak yazıları okuyacağım ya, küçük ekran sonuçta. Yazılımcıyım da. Böyle yaklaştırırım. Bununla gittiğim zaman tatile gerçekten zorluk çekmiyorum. Sol alt evet yok gözüküyor ama ortalıyorum yani. Taktığım zaman kocaman önümde ekran. Direkt istediğim yazılımı geliştirebiliyorum.
Renk doğruluğu konusunda da grafik ve video geliştirecek arkadaşlar için söyleyeyim. Renk uyumluluğu sertifikası da var bu cihazın. Renkler doğruya çok yakın renkler. Yani geliştirebilirsiniz. Bunda bir kayıp yaşamıyorsunuz. Yani hep bir şüphe oluyor. Lan küçücük gözlük işte monitörden farklı nasıl olabilir? Nasıl küçük? Nasıl böyle bu kadar net renk verebilir? Renk doğruluğu nasıl böyle olabilir diye. Ama yapmışlar. Gerçekten cam gibi ve renk doğruluğu da çok uygun arkadaşlar. Bu cihaza geldiğimiz zaman içerisinde bir fan var. Kulağınızı yaklaştırınca zaten hissediyorsunuz. Ben bir şaşırmıştım lan diyorum. Bu bir yerden bir ses geliyor diyorum. Baktım içerisine fan koymuşlar. Şurada butonları var arkadaşlar. Şurası power açıp kapatma kısmı. Şu kısımlar ise bildiğimiz bizim eski iPod'lar vardı Apple'ın. Aynı o tuşlara benziyor. İleri geri tuşu. Bu cihaz bence kullanılmalı. Tek bunu kullansanız iyi mi? Yani bu evet Steamdeck ve Nintendo Switch'te güzel. İş görüyor yani. Kafanızı nereye çevirseniz ekranda orada olması sizi rahatsız etmeyebilir. Ama bu size bir ekstra bir işlevsellik katıyor. Ekstra bir batarya ya da ihtiyaç duymuyorsunuz. Bunun kendi üzerinde batarya olmadığı için arkadaşlar çok hafif. Bildiğimiz standart güneş gözlüğüyle aynı. Takıyorsun, oh mis gibi. Elektriği buradan besleniyor. Bakın şu anda takacağım bunu fişine. Güç geldiği zaman otomatik bakın ışık karardı. Bak. Şimdi komple karardı. Açıyorum. Saydamlaştı. 3 tane ayarı var. Hangi ayar size uygunsa onu kullanabilirsiniz. Burada kamerayla baktığımız zaman şu ekranın olduğu yerlerde yansımalı olur. Yani üstte bir küçük bir ekran var. Ekrandan sanki aynaya yansıyor. Aynadan da şurada gördüğünüz cama yansıyor. Görüntü buralarda oluşuyor. İncelemenin sonunda bu cihaza memnun musun? Ocak ayından beri kullanıyorum. Oyun için çok memnunum. Video için üf yani. YouTube, Netflix, işte film izlemek için gerçekten çok güzel cihaz. Çok net veriyor. Sakın şeyle falan karıştırmayın. Projeksiyon gibi böyle saydam gibi göründüğünü zannetmeyin. Cam gibi. Çok güzel. Sesi de çok güzel. İş için alınır mı? Yani Mac kullananlar, işte benim gibi tatile gidenler alabilir ama kesin alsın demiyorum. Sebebi de o sol altta, bu sadece Windows'ta değil Mac'te de oluyor. Mac'te de aynısı oluyor. Sol alttaki yani köşelerdeki bu bulanıklık gerçekten rahatsızlık veriyor. Yani yazıyı okuyamıyorsun. Orada bir şey var. Okuyamıyorsun yani. Kafanı çevirsen de okuma. Şu cihaz olunca, bu cihaz olduğu zaman görüntüyü sabitliyorum. Orayı okumak için yani normalde ben aşağıyı bu şekilde okumam lazım. Oradaki yazıyı okumak için kafamı şöyle eğip bakıyorum. Çünkü görüntüyü ortalıyorum. Bu görüntüyü sabitlediği için ben böyle kafamı çevirince yazıyı oradan okuyup devam edebiliyorum. Memnun muyum? Memnunum. Dediğim gibi ne için tavsiye ederim? Taşınabilir konsol kullananlar, tatile gidip de küçük bir bilgisayara kalmayıp daha büyük monitörde çalışayım diyenler, uzun yolculuk yapanlar. Bu kişiler bu cihazı almalıdır. Tabi her zamanki olduğumuz gibi klasik Türkiye'de satışı yok. Tahmine.com gibi web sitelerinden bunu temin edebilirsiniz. Getirenler oluyor. Tabi de gümrük yasası çıktı. 30 dolar üstüne sağlam bir artık gümrük ödüyoruz. Yani gene Türkiye'de bunun satışı yok. Evet arkadaşlar, incelememiz bu kadardı. Fazla sizi böyle ayrıntılı detaylı bilgilerle verip sıkmak istemiyorum.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.